Bu videoya nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Nasıl devam edeceğimizi hiç bilmiyorum. Ama kesinlikle bununla ilgili bu konuyla ilgili bir video çekmezsem ileride çok pişman olacağımın farkındayım. Onun için sanırım söyleyebilirim. Yeniden üniversiteli oldum. Sanırım uzun bir konuşma yapmamın vakti geldi. Uzun zamandır video çekmediğim için biraz gerginim. Çekelim bakalım. En fazla ne olabilir? Bu korona zamanında mezun oldum. Ama mezuniyetim yapılmadığı için hala mezun olmuş gibi hissetmiyorum. Ve bu süreçte sanırım çok fazla kendime zaman ayıramadığımı fark ettiğim bir süreçte. Birazcık evde kalmanın bana iyi geldiğini düşünüyorum en azından. Korona sayesinde böyle bir şey keşfetmiş oldum. Sonrasında fark ettim ki bana evde kalmak iyi gelmiyor ve çizeceğim bir yolumun olmamış olması beni strese sokuyor. Okulum bitti, evet. İşe girmeli miyim? Peki şimdi ne yapmalıyım? Aa, ehliyet alayım. Hadi başka bir şey yapayım. Biraz gezsem mi? Hayır, gezemem. Korona var. Yani ne yapmam gerektiğini çok bilemediğim bir süreçteydim yani kısacası. Sonrasında dedim ki en iyi bildiğim şeyi yapmam gerekiyor sanırım. Öğrenci olmak. Ve ikinci üniversitemi bu şekilde <laughs> karar vermiş oldum. Şimdi konu şu aslında. Ben radyo, televizyon, sinemadan mezun olduktan sonra ne yapmalıyım sorusunun cevabını aradığımda keşfettim. Dedim ki bir bölüm daha okumalıyım çünkü bundan başka yapabileceğim bir mesleğim daha olmalı elimde. Onu da kültürel miras ve turizm diye bir program var. 2 yıllık üniversitelerde belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur, araştıranınız vardır. O olsun istedim okuyacağım bölüm. Çünkü hem yapmak istediğim işe uygun, gezi programı sunabileyim ileride diye hem işime yarar hem de yani benden bankacı olmaz. <laughs> İletişimle ilerlemem gerekiyordu bir noktada. Yani masa başı bir iş yapmak zaten istemiyorum hayatım boyunca. Onun için bu bölümüm hoşuma da gitti. Arkeoloji dersleri var, işte biraz daha böyle tarihi bilgilerin olduğu bir sanat tarihi kısmı var. O yüzden sevdim bu bölümü. 2 yıllık ön lisans programına yazıldım. Nerede okuyorum? İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Bunun bir sebebi de şudur ki, üniversiteye gireceğim sene ben kıl payıyla kaçırdım İstanbul Üniversitesi'ni. Ucu ucuna gitti yani. Onun için şimdi hep bir ukde kalmış sanırım. Yani İstanbul Üniversitesi'nin diplomasına sahip olamamak hep içimde bir ukdeymiş. Onu fark ettim. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum onun için. Oradan bir diplomayla ayrılıyor olmuş olmak eğitim hayatımdan beni tatmin edecek. Çoğu şeyi tatmin edecek, çoğu şeyi dolduracak, boşlukların dolmasına sebep olacak. Çok konuştum. Sanırım bu kadar uzun oturup hiç konuşmamıştım, değil mi? Evet, sanırım bu kadar şu anlık bilgiler. Şimdi biraz süreçten bahsedeyim. İstanbul Üniversitesi'nde ve Anadolu Üniversitesi'nde istiyordum bu 2 yıllık ön lisans programını yapmayı ben. O yüzden ikisinde de olduğunu biliyorum bu işin.
Bir üniversiteden mezun olduysanız ya da bir üniversitede okuyorsanız 2 yıllık bir programa sınavsız başvurabiliyorsunuz. Bu başvurunuzun kabulünden sonra herhangi bir sınava gerek duymadan, herhangi başka bir şey yapmadan sadece okul harcınızı ödeyerek 2 yıllık ya da 4 yıllık, bu arada 4 yıllık da yapılabiliyor. Ben kendi tercihimde 2 yıllık okumak. 2 yıllık bir üniversiteden ya da 4 yıllık bir üniversiteden mezun olabiliyorsunuz. Herhangi bir sınava ya da herhangi başka bir şeye tabi tutulmadım. Başvurdum. Başvuru tarihleri var. Başvurdum. Kabul aldım. Sonrasında harcımı yatırdım. Sonrasında artık 2 yıllık bir programın, Kültürel Miras ve Turizm programının öğrencisiyim. Derslerim kabul oldu, başladı. Hatta Kasım ayında vizelerim var. Onun için ders çalışıyorum. Size ders çalıştığım ortamı da göstereyim. Bunlar da küçük birer anı. Gördüğünüz gibi güzel bir manzaradayız. Hala annemlerin yanındayım. İstanbul'a dönmedim. Bu süreçte birazcık da sanırım ehliyet almak da istiyordum aynı zamanda ama şu an onu erteledim. Çünkü bir işe girmek istiyorum. Yani kafamın çok karışık olduğu bir süreçteyim hala sanırım konuşmamdan da anlaşıldığı gibi. 2 yıllık seçmemin de bir sebebi bu arada yüksek lisans da yapmak istiyorum. Bir 2 yılda o var. Onun için artık böyle 2 artı 4, 6 yıl daha okumak istemediğime karar verip 2 artı 2 yaparım. 2 bunu okurum. 2 de yüksek lisans yaparım. 4 yılla bitiririm eğitim hayatımı diye düşünüyorum. Onun için 2 yıllık istedim. Yoksa siz 4 yıllık da seçebilirsiniz. Normal bir lisans programı da okuyabilirsiniz. Burada annemlerin burada herhangi bir defterim, kalemim olmadığı için kendime bir kalem aldım, silgi aldım, defter aldım. Öğrenci olmanın o kadar tatlı bir his olduğunu unutmuştum. Bunu yeniden hatırladım. Sanırım en çok buna sevinmiş olabilirim bu aralar. Yani benim gibi yeni mezun olmuş, bu süreçte mezun olmuş bir insan varsa, tam olarak anlayamadıysa mezun olduğunu da, yani ne yapması gerektiğini de çok bilemiyorsa, öyle bir süreçteyse kesinlikle bu iyi geldi. Yeni insanlarla tanışacak olmak, yeni bir bölüm okuyor olmuş olmak, başka bir şeyler öğrenecek olmuş olmak bana heyecan veriyor. Çünkü ben lisede de bu bölümü okudum. Yani totalde 8 sene boyunca radyo, televizyon, sinema okuyup radyo, televizyon bölümünden mezun olup sonrasında mezun olduktan sonra ya bir dakika ben hiçbir şey bilmiyorum sanırım bu bölümden başka dediğim zaman bir zor olmuştu benim için bunu kabullenmek. Yani meslek lisesi çıkışlısınız, üniversitede de aynı bölümü okuyorsunuz. Sonra durup diyorsunuz ki ben bu bölümü yapamazsam, bu bölümde olamazsam ya da bir noktada bunu yapmak istemezsem ne yapacağım? Başka bir çıkar yolum yok, başka bildiğim bir şey yok. Kameraya bakmadığımın da farkındayım. Birazcık daha böyle sohbet havasında ilerlesin, kendi kendime konuşuyormuşum gibi olsun istiyorum sanırım bu video. Yani bu arada öyle bir oturuyorum ki gerçekten kendi kendime konuşuyormuşum gibi. Şöyle bir manzarada.
Bu şekilde oturup tamamen bunları anlatıyorum size. Çok samimi, direkt hissettiklerimi söylüyorum. Bunu 10 yıl sonra izlediğimde büyük ihtimalle güleceğim. Bu anları hatırlarken güleceğim ve diyeceğim ki öğrenci olduğu için bu kadar mutlu olması normal mi bu kızın? Ama normal. 10 yıl sonraki bene sesleniyorum, normal. Bunu açıklamaya karar vermeden önce bir video çekmiştim. Sadece ilk kez derslere çalışırken bir anı videosu kalsın istemiştim. O videoyu da buraya koyacağım. Şimdi şuraya. Sadece o anda öyle çekmiştim. Aslında bir video çekmeyi düşünmüyordum bununla ilgili. Sadece ikinci üniversitenin ilk ders çalışması olsun istemiştim. Çünkü ben üniversiteyi bilen bilir çok çalışmadan bitirdim. Dersi derste dinleyen öğrencilerdenim ama bu sefer bir dersim olmadığı için, bir hocayla karşı karşıya olmadığım için ders çalışmam gerekiyor. Onu da anı olarak çekmek istemiştim ama kısmetmiş işte, bu videoya kaldı. Tamam. Bu videoya ekleme çıkarma yapar mıyım bilmiyorum ama çok saf, çok duru, çok kısa, çok tatlı. Şimdi derslerimden de bir iki video çekerim zaten, bunu sonuna doğru eklerim. Sadece bu kadar da konuşmak istedim, açıklamak istedim. Kendime anı bırakmak istedim. Olduğum yerde şu an çok enerjik, çok dolu hissediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bunu da hatıra olarak saklamak istedim. Kardeşimle aynı anda sınavlarımıza çalışıyoruz. O üniversiteye girmeye çalışıyor. Ben ikinci üniversitemi okumaya başladım. Bunların hepsi birer anı aslında. Bu kanalın da olayı o. O yüzden bir sonraki anı videosunda görüşmek üzere.